Merhabalar, yepyeni bir PES iki bin yirmi bir mobilde top açılımına hoş geldiniz. Barcelona ikonik momentlarından açacağız. Ee, ilk geldiği günlerde açamadım. Ee, ama MyClub parası bayağı bir birikmiş. Dedim ki neden açmayayım ki, Barcelona çok iyi e, orta saha oyuncuları var ve Puyol'u da çıkartabilirsek çok güzel. Bu iki oyuncudan birini çıkartırsam e, Xavi ya da Iniesta orta sahama inanılmaz gideceklerini düşünüyorum. Umarım çıkar. E, bekliyoruz. Bu arada beğenilerinizi atmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilsen abone ol. Ya şu YouTube'un algoritmasını anlamıyorum abi. Biz üç yıldır YouTube'dayız. Saçma sapan adamlar gitmiş elli bin olmuşlar, yüz bin abone olmuşlar. Yani bilmiyorum, yedi sekiz ayda. Yani bunu hak ediyorlar mıydı? Biz mi hak ediyorduk? Bunu sorguluyorum şu anda. Videonun başında da bunu söylemek istedim. Çok ya bu konuda biraz moralim bozulduğu için videolar biraz aksıyor. Kusura bakmayın. Yeterli ilgiyi gördüğümü düşünmüyorum. Şimdi bakalım şöyle. Mükemmel oyuncular var. Mükemmel oyuncular. Yüklenirse bakacağız hepsine. E bundan önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Var ya, yirmi kat elbise giyindim üst üste. Tişört diyeyim hatta. Yani böyle oldu üstümde. Çok güzel bir videoydu. Ve üç oyuncu Iniesta. Şöyle yapmış. E, ardından Xavi var ve Puyol var. E, üçünü de isterim. Abi lütfen üçü de çıksın be hocam. Üçünü de verir misin? Bilmiyorum. Verir mi? Bilmiyorum ama e, bir tanesini verse bile çok güzel olur. E, en çok istediğim oyuncu burada Iniesta. Özellikleri inanılmaz adamın. Orta saha özellikleri doksan dokuz. Xavi'nin boyu bir yetmişmiş. Abi Xavi çok kısa ya. Orta saha olarak. Iniesta. Iniesta da bir yetmiş birmiş. O da uzun değil ki. Neyse. Ee, ilk başta şöyle bir üçüne tıklayarak açacağım. Taktik maktik bir şey yapmıyorum. Hadi bakalım. Ah, ilk toptan bir çıksa var ya. İlk toptan çıksa çok güzel olurdu. Giderdik potu açardık. Ee, doksan dokuz Mbappe var potuda da. Ee, gümüş top geldi. Ne? Oy oy hocam, bu gümüş toplara alıştık biz ya. İnketiyah, İnketiyah geldi. Arsenal'den e, açmaya devam ediyoruz. Devam ki ediyoruz Barcelona'dan. En çok istediğim oyuncunun üstüne üç kez tıklayacağım. Bakın totem yapıyorum ben. Bu taktik değil. Iniesta'nın üstüne tıklayacağım üç kere. Ve Iniesta'yı bulabilecek miyim? iki, üç oldu değil mi? üç oldu galiba. Anlaş. Hadi o pembiş ekranı görelim. Iconic Moment yazısını. Ama nerede? Hocam bizi Almanya'ya götürüyor. Uçaklar uçuyor. Bu arada e, gündemde olan Mesut Özil konusunu da getireyim. Fenerbahçeli kardeşlerimizi tebrik ediyoruz burada. Mesut Özil İstanbul'a geldi. E, anlaşma imzaladılar. Sané. Gerçekten Türkiye adına büyük bir transfer oldu diyebilirim. Falcao'dan yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Galatasaray Falcao'yu aldı ve şu an hala yedek kulübesinde izleyici olarak oturuyor adam ya. Seyirci diye almışlar resmen. E, oynasa çok iyi işler yapacak da oynayamıyor işte.
Xavi Alonso. Xavi Alonso demişim. Xavi. Puyol. Puyol'un normal kartı var. Ee, efsane Legends. Onu çok beğenmiyorum ama e, bu kartı güzeldir ya. Xavi'nin de var. E, ama Iniesta'nın kartını bulamamıştım Legends olarak. Onu çok istiyordum ya. Iniesta'nın o Legends kartı da çok güzel. Hadi hocam. Üçüncü top. Bastırıyoruz paraları. Bugün Barcelona'dan bir ikonik moment bulmak için. Ama bulamıyoruz. İspanya'ya gidiyoruz. Siyah top verirsen güzel olur hocam. Sarı top. Olsun. <laughs> Dest geldi. Abi bu adamın bende haftanın takımı kartı var. Hem de doksan beş. Yani bu kart da çok güzel. Sarı top kartı da bayağı yükseliyor. Ee, olmayanlar için güzeldir. Ama benim şu an kadromda olduğu için e, benim için önemli değil. Haydi bakalım. Açmaya devam ki. Ah, oh. Bu sefer hiçbir taktik uygulamadım. Hiçbir oyuncuya basmadım. Ee, ama hiçbir şey çıkmadı yine. Ve Sporting Lisbon'dan bir oyuncu buluyoruz. Galiba o takımda değil mi? Yüzü bile benzemiyor. Yazıklar olsun. Julien geldi. Julien. Böyle bir kesim tekniği vardı. Ee, aşçılar bilir. Aşçılar izliyorsa buradan onlara selam olsun. <laughs> Hadi bakalım. Dört top açtık değil mi? Biraz coşku, biraz enerjik. Videolarda artık böyle olacağız. Ee, izlenmeme sebebim bu mu olabilir bilmiyorum ama neyim eksikse onu tamamlamaya çalışacağım. Bu arada şurada e, bir top daha var, onu göstermedim. Pazartesi gün geldi. E, Bayern Münih topu ama e, kim yok bilin bakalım Bayern Münih'te. Sol bek Davies yok. E, Davies olsa belki açardım. Davies'in dışında da e, bir tek burada güzel bir oyuncu var. E, Alaba. Bir de Lewandowski var. Mükemmel bir oyuncu kendisi. E, bilmiyorum açar mıyım acaba? Kendime soruyorum. Açmam galiba diyorum. E, Potu'ya bakacak olursak e, yine doksan dokuz bir Mbappe var. Özellikleri çok iyi. Uf, bunun çok fena kaçtı. <laughs> yüz birlik bir Mbappe gelmişti biliyorsunuz. E, bu da doksan bir, doksan dokuzluk. Ama iki tane sarı top var ya. İki tane sarı top çıkartabiliriz. O yüzden açmayı da düşünmüyorum. Mbappe'yi de çok istemiyorum. Zaten gerek yok ya. Öyle düşünüyorum. Ee, şimdi totemsiz bir daha açıyoruz. Haydi ikonik moment. Hocam bir ikonik moment. Dilenci değiliz ama bir ikonunu alırız hocam. İtalya'ya gidiyoruz ve sarı top geliyor Lazio'dan. Lazio'dan sarı top. Lazio'dan bayağı bir oyuncu çıktı bu arada ya. Bakayım. Lazzari. Bu oyuncudan bir daha vardı ya. Neyse üçlersek bir takas yaparız. Ee, onu kadroya gönderdik. Ve şimdi bir Barcelona topu daha açacağız. Haydi Iniesta. Haydi Iniesta. Haydi Xavi. Haydi Puyol. otuz bir yaşındaymış. Bu kaç yaşında? otuz. Puyol'a bakalım, o da mı otuz? otuz ikiymiş. Bunlar hep yaşlı hallerinde gelmiş. Haydi hocam be. Gönder be. Gönder be Iniesta.
Hadi hocam ya. Vermiyor ki abi. Ya nasıl bir şans? Yüzdelik yüzde yirmi diyor ama ne bir siyah top var ne bir ikon var. Yine bir aynı adam mı? Aynı adam mı? <laughs> Aynı adam ikinci kez verdi. Bir de bu adam gümüş top. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani? Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Sinirlendim şu an. Bir daha hemen hemen açıksın. Hemen açıksın. Hadi hocam. Hocam ver ya. Oh, oh, sinirlerim şu an had safhaya geldi. İspanya'ya gidiyoruz ve sonunda bir siyah top be. Sonunda bir siyah top. Busquets kadromuzda vardı. Teşekkür etmiyoruz. Konami. Dıt. Buradan Konami'ye selam olsun. Evet, Barcelona son iki top. Son iki top. Odaklanıyorum, şöyle enerjimi göndereyim. Şöyle bir challenge yapıyoruz. Oyuncunun hareketini yapıyoruz ve o oyuncu çıkıyor. Xabi Alonso. Hadi bakalım Xavi. Alonso diyorum hepsi her seferinde ya. Xavi, Xavi. Yıkılmadım, ayaktayım. Ah, Sporting'den bir oyuncu daha çıkıyor. Yine mi aynı adam verdi? Bu kim la? Tipe gel. Nick Hüm, Nick Hüm geldi. Celtic'ten. Göbek. Bir top daha açıyoruz. Son topumuz. Orada da bir Iniesta. Haydi Iniesta. Iniesta'nın hareketini yapıyoruz. Elini şöyle kaldırmış ve evet, Iniesta'nın hareketini yaptık. <laughs> Bir kere de üstüne tıklıyoruz. Ee, bakın taktiği veriyoruz. Iniesta'nın hareketini bir kere gerçekte uyguluyorsunuz ve kartın üstüne tıklıyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz ve iconic moment gelmiyor. Şu an çok sinirlendim. Ekrana yumruk atacağım. Yumruk. İspanya'dan bir siyah top. Ter Stegen geldi. En azından siyah top veriyor da işte onu da istemiyorum yani. Gerek yok. Ter Stegen geldi ve Michael'a paraları bitiyor. Michael'a paraları bitti. Bir sarı top açalım. Bir sarı top açalım. Moralimiz iyice bozulsun gitsin. Hadi bakalım. Bakalım bu sarı toptan kim gelecek? İspanya'dan bir sarı top. Oğlum güzel olabilir. Genç bir oyuncu ver. Kim bu bakalım?
Atletico Madrid mi? Genç olsa çok güzel olur. Bir Joao Felix buldum, inanılmaz. Hermosa, Hermosa geldi. Genç mi bu adam? Ee, yirmi beş yaşında. Yani şöyle fena fena değil. Ee, geliyoruz şimdi bir G P ile top açalım. Ee, bir gün on dört saati kalmış. Şimdi burada kimler var şöyle bir bakalım. Neymar'ı gördüm kapakta. Neymar var, Leva var. Ee, benim istediğim oyuncu kim olabilir? Kadromda olmayan Suarez var. Kadromda yok. Ee, kadromda olmayan Aubameyang yok herhalde. Aubameyang, Bernardo Silva, e, Alaba, e, Marquinhos yok. E, ardından kim var başka burada? E, bu adam kimmiş? Ilicic. Yani çıkarsa da e, fena olmaz. Yok zaten de. E, bakalım. Sarı toplardan kim çıkabilir? Bu adam kim? Zapata. Bu adam güzel olabilir ama yaşlıymış biraz. Neyse açalım ya. O çıkar bu çıkar. Hikaye açacağız, bakacağız. Hadi hocam. Bir box draw gelse şöyle içinde ikonlar olsa mükemmel, dadından yenmez. Huhu, siyah top. Mükemmel. İlk topta siyah top. Ee, ve Saul geldi. Saul. Konami Saul. Saul. Muriel. <laughs> Ozan Kabak. Ozan Kabak vardı zaten ya. Neyse olsun gelsin. İkinci kez Ozan Kabak fena olmaz. Kadroda durur en fazla. Bir daha açıyoruz. Bir daha açıyoruz. Bekliyoruz siyah topu. Hadi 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 hadi. Ah, sarı top geldi. Sarı top geldi. Sevilla'dan galiba değil mi? Sevilla. Hoş geldin. Kimsen hoş geldin. Bakalım. Navas. Nacho Vidal ve Tony Villa. Tony Villa gelmiş. Şimdi bir top daha, bir top daha açıyoruz. Açmaya devam ki ediyoruz topları. yedi dokuz tane Barcelona topu açtım. Hiçbirinden ikon çıkmadı. Onu da düşündükçe gıcık oldum şu anda. Çıkmayacağını biliyordum ama açtım. Ve Bayern'den on numara kim? Leroy Sané mi? Cık. Abi Leroy Sané vardı ya. Leroy Sané vardı. Alex Moreno, bir de Ruben Vezo gelmiş. Bu adamı gönder. Yüzü olmayan oyuncuları genelde sevmem. Ve de oynatmayı tercih etmem. Adamın yüzü yok yani. Saçma sapan oyun kendi kendine bir şeyler uydurmuş. O adamla oynamaktan asla asla insan zevk almaz yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İspanya. Bir siyah daha hocam, bir siyah daha. Oo, siyahlar. Siyahlar bizi bırakmıyor bugün peşimizi. Veriyor da veriyor Konami. Bu siyah top kim? Vallahi tanıyamadım. Çapulcu gibi bir adam. Dani Parejo. Hmm. Carlos Soler. Bir de yanında Tyson geldi. Tyson. Onları da kadroya gönderiyoruz. Son bir tane daha açalım. Ee, hadi bakalım. Hatta bundan sonra bir tane daha açalım, öyle bırakalım. Uf, Hocam güzel bir oyuncunu alırız be. Bir siyah top daha verirsen mük. <laughs> Abi geliyor ya. Şanslı mıyım neyim ama ikonlardan tutturamadım da. Hah, De Jong geldi. Hocam bir git ya. Hocam bir git ya. Uuu, ikinci siyah top Marquinhos. Buradan P S G'ye selam yolluyoruz Marquinhos. Bizi izliyorsan eyvallah kral. Aziz, Aziz gelmiş. Aziz. Hadi görüşürüz kanki. Güle güle. Marquinhos'u çıkartıyoruz ve yanında da De Jong. İki oyuncu da güzel. En azından diğer oyuncuları biriktiririz. E, takas yaparız. Aynı oyunculardan. Öyle daha verimli olabilir. Bakalım bir siyah top daha çıkartabilir miyiz? Siyahları Konami vermeye devam ediyor. Hadi hocam. Hadi hocam. Ah be. Ah be, bak kalbimden vurdun beni şimdi. Bu sarı top ile olmadı. Kimsin sen? Hiç görmedim seni. Tanıyamadım da. Juan Jordan. Juan Jordan. Göbek. Sevilla'dan. Ha, ilginç. Bakalım. yirmi altı yaşındaymış. Genç zannetmiştim. Ee, Roberto Torres, bir de Cicozolo. Cicozolo diye bir adam geldi. Kadroya gönderiyoruz. Şunu da gönderiyoruz. Haydi görüşürüz. Bir top daha açacağım ya gençler. Bir top daha açacağım. Sizi böyle bırakmak istemiyorum. Hadi hocam be. beş tane siyah bulmuşuz buradan. otuz tane siyah top vardı. beşini bulduk. Hadi. Haydi siyah. Ah, gümüşe düştük. Ne ara biz gümüşe düştük bu kadar. Ne ara biz böyle gümüş toplara düştük. Ah ah, bu kim ya? Bu kim ya? Bir de utanmadan geliyorsun. Sobrino, Gonalos, Gonalonos geldi. Ya bu top rezillik oldu. Bir top daha açacağım şimdi. Vallahi bırakamıyorum. Bağımlılık yaptı. Çekirdek gibi. Açtıkça açasın geliyor. Hadi hocam. Hadi hocam be. İspanya. O kadar İspanya'ya gidiyoruz. Bir siyah top ver. Abi gümüşlere devam ki diyor Konami. Sana bugün bir daha siyah top yok diyor. Ruben geliyor. Ruben. Rubencim görüşürüz canım. Hadi kendine iyi bak. Soldado Vukcevic geliyor. Hocam bak bir kere daha, iki kere daha açacağım. Bu iki, ikisinden birinde siyah vermen lazım yani. Oo, görüyorum hala yorum atmayanlar, like atmayanlar, abone olmayanlar var. Bekliyorum, bekliyorum. Hadi işte bu ya hocam. Bravo. Tebrik ediyorum seni. Sonunda bir oyuncu daha geldi. Abi olmayan bir oyuncu ver ya. <laughs> Lewandowski geldi. İnanamıyorum. En iyi oyuncuyu tutturduk ama kadromuzda olduğu için say- Uuu, yanında bir de Neuer. Neuer yoktu. Eyvallah Konami. Teşekkür <laughs> ediyorum abi. İki topta iki Bayern oyuncusu inanılmaz. İnanılmaz. Mükemmel. Bir top daha açıyorum. Bu topta da bir siyah top verirse mük. yedi tane siyah top bulduk. Bakalım bir daha bulabilecek miyiz? Son top bu arada. Hadi son top, bakmıyorum. Bir bakayım şöyle gözümün ucuyla. Sarı top verdi. yedi numara sarı forma ile Ee, kimdi bu ya? Az önce gelmişti. Çapulcu demiştik adama. Gerard Moreno, Sevilla, Villarreal. Bir de Mandi geldi. Mandi. Ee, onun yanında da Kike. Kike. Koke vardı. Kike gelmiş bir de. Ee, video bu kadardı. Mükemmel bir e, video oldu diyemeyeceğim. Çünkü oyuncu çıkartamadık adam akıllı. E, ama olsun. Yine de top açtık bayağı. Umarım beğenmişsinizdir. E, yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. E, mutlaka mutlaka yorum atın. Abone olmadıysan abone ol. Hoşça kal, kendine iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlarına paylaş. Kanal abonemiz artsın artık. on bin olalım yani bizden sonra başlayanlar şu an on bin abone oldular. İnanabiliyor musun? Ben inanamıyorum. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.